Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün e, Roblox'ta zemin lava oynuyoruz. Arkadaşlar şu anda ben tekim. Hiç kimse yok yanımda. Arkadaşlar şu anda ben tekim. Hiç kimse yanımda yok. O yüzden idare edin biraz. Arkadaşlar şu anda e, on dakikaya kadar video çekeceğim. Sonra e, videoyu bitireceğim. Hemen şuradan geçelim. Ay düştüm arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben bu oyunu bayağı bir oynadım. Arkadaşlar ben zaten elmasa yetişmeyeceğim. Bari parayı alayım. Ay arkadaşlar ben başka bir şey sandım. Hemen koş. Oh, sonunda. Neyse. Hemen koşalım. Şöyle. Heh, tamam. Arkadaşlar o oraya nasıl çıktı? Arkadaşlar düştüm. Düştüm. Hadi bakalım. İniyoruz. Premiumlu kalsam ne olur ki? Neyse. Hmm, Çit labirenti. Ben bunun yolunu biliyorum. Neyse arkadaşlar böyle şey yaptık. Çit labirentine geldik. Arkadaşlar ben buranın yolunu çok iyi biliyorum. Evet orası. Şu anda elmas almaya çalışacağım. Arkadaşlar şaka mı bu? Hayır lütfen hayır. Öldüm. Bir daha yapmayacağım böyle bir şey. Neyse. Gelin alışveriş yapalım. Burger almayacağım. Çocuk milk yok. Hayır. Türkiye bacağı. Acaba bu ne? Neyse boş verin. Dres bir arkadaşlık isteği gönderdi. Ee, kabul edelim. Dans bombası. Arkadaşlar ben bunu alacağım.
Keşke almasaydım. Başka bir şey sandım. yedi yüz şeyim oldu. Arkadaşlar bu arada çok özür dilerim. Hastayım. Arkadaşlar o adam çok hızlı koşuyor. Haksızlık bu. Ama yine de geçemeyecek. Ay arkadaşlar. Ay arkadaşlar. Aldı ya. Çok gıcık. Hiç sevmiyorum böyle olanları. Hemen şöyle dans yapalım. Arkadaşlar. Bu arada e, ben bunu hiç sevmiyorum. O yüzden bunu seçeceğim. Ya da mini yarış pisti mi? Hayır. Çok hiç güzel değil ya. Hemen şöyle. Hiç kimse ittirmesin. Döverim size. Tamam bekle. Lütfen ittirme. Seni döverim. Gıcık. Oh canıma değsin, atladı. Oh canıma değsin. Oraya çıkarsak ne olur ya? Orada ne var? Arkadaşlar bu arada bir şey oldu bana. Neyse boş verin. Arkadaşlar kazandım. Şunları demeyeceğim. Demeyeceğim. Arkadaşlar benden daha hızlı olamazlar. Şaka mı?
Aldım. Arkadaşlar şuradakini almadılarsa alacaktım da neyse boş verin. Dans yapacağım. Ay ölecektim. Oluyor mu? Ha, oluyormuş, pardon. Neyse boş verin. Ey Allah. Arkadaşlar bu arada karakterimle lütfen dalga geçmeyin. Arkadaşlar buraya için iki tane çocuk lazım. Yani kişi. Hadi gelin. Aferin. Koş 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 koş. Ben bu oyunu biliyorum arkadaşlar. Allah bunun belasını versin. Keşke tutmasaydı. Arkadaşlar öldüm. Ağlayacağım ya. Gıcıklar. Keşke tutmasaydı. Hmm, daha çok var. İnşallah bana bu çıkar arkadaşlar. İnşallah bana kitap çıkar lütfen. Arkadaşlar bu arada bu sesten dolayı özür dilerim. Kuzenim e, de video çekiyordu. Çiçeği tabii ki de. Ya da Balbit, Balbit.
Arkadaşlar elması alacak. Arkadaşlar öldüm. Hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar öldüm ya. Neyse. Bir dakika. Neyse, boş verin. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.